Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Birinci bölüm. Element bir şey mi olmuş? Ölmüyor hayvanlar ya. Bir tane de et verdi, Allah Allah. O kadar vurduk, bari biraz çok et verseydin. Ay arkadaşlar, ilk bölümden de bunu bulmam be. Arkadaşlar bakın. Bakın. Arkadaşlar çok iyi. İlk bölümden de bunu bulmam be. Ay. Benim canım acıdı lan. Arkadaşlar ama yani bu kadar gerçekten şey miydi? Arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Obsidyenlerim. Evimi bunun yakınına yapacağım arkadaşlar o zaman. Nether'a gitmemiz daha kolay olacak derken yani zaten şunu bir giyelim. Elmas kılıç kazma yapmamız lazım. Onları kırmayacağız ya. Lan benim beyin yandı arkadaşlar, bir saniye ya. Neyse biliyorsunuz zaten. Şimdi benim koyun bulmam lazım arkadaşlar. Zombi sen ne alakasın ya? Bölümü daha yeni başlattım zombi. Aa koyun. Lan. Siyah koyun içinden beyaz koyun çıktı. Beşiktaşlı mısınız oğlum? Arkadaşlar bu arada ben Beşiktaşlıyım. Siz hangi takımsınız? Yani Kral Beşiktaş'tır diyorum ve susuyorum arkadaşlar. Şu koyunu öldürüyorum. Öl lan. Öldük arkadaşlar. Öldürdük yani arkadaşlar. Şimdi şuradan çiçekleri kırayım ki. Neden derseniz. Et bir git Allah aşkına ya. Kırmızı boya yapmak için bir siyah bir beyaz yönümüz olduğu için. Şimdi ben koyun istiyorum. Aha vallahi koyun bulduk arkadaşlar. Hem de iki tane birden lan. Ya. Açım arkadaşlar, aç kalmışız. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Onu öldürmeyeceğim arkadaşlar. Şu çiçekleri yiyeceğim.
Şimdi şöyle bir gezelim bakalım ya. Bir Minecraft haritamızı keşfedelim, etrafımızı. Şöyle küçük minnak bir ev yapacağım arkadaşlar. Bu niye bu kadar minnak misali? Şöyle bir gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yani buraya kadar izlediyseniz bir like atın yani. Gerçekten arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atın ya. Yani bir zararı yok bence. Şimdi şöyle bakıyorum etrafa. Köy falan bulamıyorum. Ya bazen kontrolden çıkıyor bu Minecraft. Neyse. Şuraya ev yapıyorum arkadaşlar. Huş ağacı. Oo, 64 tane diyorsun yani. Hadi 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 hadi. Al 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 al. Arkadaşlar yani çakmak da yapabilirim. Abi Allah Allah, benim telefonda mı sıkıntı var? Minecraft oyununda mı sıkıntı var? Bazen kafayı yiyor. Arkadaşlar benim tablet vardı. Yakın bir zaman içinde bozuldu. O yüzden artık tablet kullanmayacağım. Yani bilgisayara geçeceğim. Videolarımı artık bilgisayardan çekeceğim arkadaşlar. Oyun alırız. Yani daha güzel olacak. Yeter ki siz videomu beğenin. Ben de mutlu olayım. Şöyle evimizi yapıyoruz. Aa, Minecraft'ın şarkısı çok güzel. Tam da evi yaptık ve akşam oldu arkadaşlar. Güzel. Direkt yatarız zaten. Crafting table yaptım. Dur, crafting table yaptım. Bir kapı yaptım. Bir tane değil, 3 yaptı. Ya ben niye 3 tane yapıyorsun abi ya? No, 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 no. Hem şimdi arkadaşlar sandığımızı koyalım. Sandığımızı da şöyle yanına ve yatak yapalım hemen. Yo, ilk şu boyalarımızı yapalım.
Şöyle onu da yaptık ve kırmızı yatak. Oley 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 oley. Kırmızı yatağımızı da yaptık ve aa, bu ne? Meşe düğme. O zaman bu meşe düğmeyi buraya koyalım. Niye işlemiyorsun lan? Bak bak ooo. Arkadaşlar bu harbi iyi ha. Çok güzel. Uyuyalım. Uyuduk. Ve sabah oldu. Arkadaşlar şu müziği gerçekten öbür bölüm çok sesli çıkıyor. Gerçekten. Arkadaşlar 11 dakika olmuş. Baktım da şöyle. Şu zombiyi bir öldüreyim. Lan oğlum ne vuruyorsun lan? Sen kimsin ya? Tamam çürük et. Gel seni de öldüreyim. Oğlum. Tamam. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Öbür bölüm görüşürüz inşallah arkadaşlar. Videomu beğenin izlediyseniz tabi buraya kadar. Abone olun, yorum yapın. Çok seviyorum sizi. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.